Bu yüz senede MEHDİ çıkmayacak. MEHDİ istismarı yapanlara sakın halk inanmasın.
Şimdi kurtaracak deniyor. Burada sormak lazım. Kimi kimden kurtaracak?
Son zamanlarda hem Türkiye'de hem de diğer İslam ülkelerinde MEHDİ tartışması bir hayli gündem oluşturmaya başladı.
Yani herhangi bir yerde bir kurtarıcılık ifadesi kullanılıyorsa anlayın ki bu yanlıştır, uydurmadır.
Diyor ki yüz tane hadis MEHDİ olarak bana uygun düşüyor.
Kendini MEHDİ ilan ediyor.
Ondan sonra da diyor ki e siz MEHDİ misiniz o zaman? Ben demiyorum. Şimdi bunu deyince yüz tane hadise iftira olur. Bir hadis bile uymuyor.
İslam dünyasında MEHDİ inancının en yaygın görüldüğü Şii İran'da Mehdi'nin gelişi sık sık gündeme getiriliyor. En son ülkenin dini lideri olan Ayetullah Hamenei ilginç bir fetva verdi. Hamenei çağrısında Mehdi'nin inişinin yakın olduğunu, bu yüzden bütün İslam ülkelerinin silahlı güçlerini birleştirmesini istedi. Üstelik Hamenei'nin o adını saydığı ülkeler arasında Türkiye'de var.
Biz bir savaşın peşinde değiliz.
الله الرحمن الرحیم.
Kendisinin Mehdi'nin doğrudan temsilcisi olduğunu iddia eden Hamaney, özellikle Amerika ve İsrail'e karşı bütün İslam ülkelerinin güçlerini birleştirmesini istedi. Şii Müslümanları temsil eden dini lider, Mehdi'nin gelişinin de yakın olduğunu belirtti.
الحمد لله رب العالمین.
Müslümanların derdine siz ne bekliyorsunuz? Kur'an-ı Kerim elinizde var. Peygamberimiz size zaten işte örnekliği var. Onun hayatı var, her şeyi var. Daha ne bekliyorsunuz?
Mehdi'nin 1114 sene önce kaybolan küçük yaştaki 12. imam olduğuna inanan Şii Müslümanlar, Mehdi'nin İran'ın Kum kentinde ortaya çıkıp bütün haksızlıkları ve İslam düşmanlarını yok edeceğine inanıyor.
Şimdi önce MEHDİ kelimesinin anlamı kendisine yol gösterilmiş ya da yola gelmiş demektir. Mehdilik inancı Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra Kerbela'da ortaya çıkmış.
Peki Sünni Müslümanlara göre Şiilerde daha fazla olan MEHDİ inanışı gerçekten doğru mu? İslam'da böyle bir olay var mı?
Birçok dinde vardır. Bir kurtarıcı e, inancı var. Dolayısıyla bunların hepsi kendi arkasından gelen kişileri inandırıp o günkü acılarını unutturmak için uydurulmuş şeylerdir.
Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır bu konuda çok iddialı bir açıklama yaptı.
İranlıların yapmış olduğu çağrıya onların MEHDİ dedikleri ve beklenen MEHDİ adını verdikleri şahıs 260 Hicri yılında yani 874 yılında ölmüştür. O günden bugüne 1135 sene gibi bir zaman geçmiş. Yani 1135 senedir bu şahıs yaşıyor. Bu kadar zaman bu insan yaşar mı? Siz tamamen kendi hayalinize dayandırarak bir MEHDİ inancı oluşturuyorsunuz.
Ve sıkıntılar içerisinde yaşayan Şia toplumunu bununla avutuyorsunuz.
Bayındır'a göre İslam dininde Mehdi diye bir şey yok. Delil olarak gösterilen hadislerse uydurma.
Bu Kur'an-ı Kerim'e tamamen aykırı, e, İslam inancına tamamen aykırı, sonradan sokuşturulmuş bir inançtır. Sahabe dönemine, tabi'in dönemine indiğiniz zaman oralarda böyle bir şey hiç yok. Maalesef çok sayıda hadis uydurulmuş ve buna sanki sahih gözü, görüntüsü de verilmiş, kitaplara yerleştirilmiş. Ee, ve bazı Müslümanlar da bugün Mehdi beklentisi içerisine girmişler. Mesela şimdi Türkiye'de de birisi çıkmış televizyon televizyon dolaşıyor, kendisine Mehdi dedirtiyor. Dünyanın en çok madde kazandıran şey din sömürüsüdür.
İran gibi Türkiye'de de Mehdi tartışmaları bir hayli fazla. En son kendisinin Mehdi olduğunu ima eden Adnan Oktar'la Cübbeli Ahmet Hoca arasında tartışma çıkmıştı.
Diyor ki 100 tane hadis Mehdi olarak bana uygun düşüyor.
Kendini Mehdi ilan ediyor.
Ondan sonra da diyor ki e siz Mehdi misiniz o zaman? Ben demiyorum. Şimdi bunu deyince 100 tane hadise iftira olur. Bir hadis bile uymuyor. E, evveliyatı da var. Ben bu 25 sene evvelini tanırım bunu. 30 sene evvelini tanırım. Biraz şey yapalım yani. Biraz ciddi olalım ya. Biraz milletin diniyle imanıyla oynamayalım ya. Bu,
Abdülaziz Bayındır'ın aksine Mehdi'nin geleceğine inanan Cübbeli Hoca tartışmaya son noktayı böyle koymuştu.
bu 100 senede Mehdi çıkmayacak. Mehdi istismarı yapanlara sakın halk inanmasın.